Evet, beş iken ben e, İsrailli kaptan. Şimdi burada dediğim gibi Kolordu komutanları bir parti veriyor. Burada İsrail donanmasının Karadeniz'e soktuk diye kutlama yapıyordu. Ben de buralara katıldım. Burada şimdi İsrail kaptan vardı. Bununla da görüşecek ve bazı sohbetlerimiz olacaktır. Mesela sormuş idi. E, e, biz buradan <laughs> bizim buradan işimiz var <laughs> diye sordu. Bizim burada ne işimiz var dedi. E, dedim sanırım Karadeniz'e gidiyorsunuz dedim. <clears throat> E, neden diye sordu. <laughs> Dedim bazı tahminlerim var ama açıkçası yani ben de size soracaktım yani neden Karadeniz'e gittiğinizi. <laughs> Burada böyle bir başlayan bir sohbet oldu. Burada dediğim gibi Arabistan'da da konsey vardı. Burada bunun hakkında Arap konseyleri hakkında bazı konuşmaları aslında bu İsrail kaptanla yaptık. Hatta şöyle şeyler döndü yani Akdeniz'deki aslanlar diyor biraz e, taraf tutuyorlar diyor. Anladın mı? E, biraz e, ırkçımsı davranıyor e, gibi bir şeyler diyor. Yani aslan çünkü öyle yapmaması gerekiyor. Hani devletçi, milletçi şey olmaması gerekiyor diye diyor buradaki İsrail kaptan. Ee, anladın mı? Burada böyle Akdeniz ve Arap kons Arap'taki masaların ve konseylerin işbirliğine dair bir şeyler konuştuk falan falan. Ee, tamam mı? Sanırım böyle bir tabii benim burada izlenimlerim de vardı. Hani şimdi burada dediğim gibi ya Marmara'da konseyler hakkında falan laf açılıyor ama e, sanırım hani dediğim gibi Türkiye'de sanırım adam <laughs> konsey yok gibi bir şeydi ya da bilmiyorum onlara edindiğim bilgiler ya da sadece Marmara bölgesi için mi geçerliydi. Hani dediğim gibi e, e, Marmara'da ya da Türkiye'de bir konsey kurulabilmesi için e, Ergenekon'a darbe yapıp e, başına bir serasker olmalı ama Ergenekon'a darbe yapan bir serasker olmalı. Sanırım burada işte iki seçenek yani, yani Ergenekon'a darbe yapabilecek kadar iki, seç e, iki kişinin <laughs> seçecek. Biri ya Tombalıcı'ydı, bir de sanırım bu İsrail kaptandı, tamam mı? <laughs> Burada İsrail kaptan ve işte böyle bir sohbet oldu. Burada ne oluyor? Kutlama yapıyor Kolordu komutanları, anladınız mı? Ve İsrail kaptanla böyle bir sohbet bir şeyler oldu. Sorular sordu. Bir şeyler dedik. E, Arap konseyleri arasında bir şeyler dedi. Arabistan ve Akdeniz arasındaki işbirliğinden bahsetti ki İsrail dediğim gibi e, Türkiye olarak görmüyor. E, bölgesel olarak görüyor. Marmara bölgesi, anladın mı? Öyle söyleyeyim. Benim hani bunun için İsrail istihbaratçıyla sohbetlerime dair bir video yapmıştım. Orada biraz bahsettim ama böyle bir sohbet oldu. Başka ne konuştunuz? Bu istih bu İsrailli kaptanın suratı görünüyor muydu? Dediğim gibi bir yani buna hani aslında ela yüzüklüler de yapabilir. Anladım. Onu bunun suratını gizleyip değiştirebilir ama e, teknolojiyle de mümkün. Bir e, krem gibi bir şey var ya da şey surata sürdüğün an gelen ışık kırılıyor, paramparça oluyor. Surat böyle görünmüyor. E, bu İsrail kaptanın suratını görebildim mi falan diyebilirsin. Anladım. Mesela kış ya da konu, kış senin mi kışın konuştum öyleydi. Yani sanırım kremliydi ama ela yüzükler de benzer şeyi yapar ama teknolojiyle de yapmak mümkündü.
Ee, böyle şeyler konuştuk. Başka ne konuştuk? Biraz şeyler sordu. Biraz ben e, dedikodu ve şeylerimden bahsettim. Marmara'daki konsey ve masalar için ne diyorsun ya da ne falan ne biliyorsun gibilerinden sordu. Ben karşı sordum. Ama daha çok işte Arap konseyleri nereden biliyorsun? Buradan biliyorum sanırım. Anladım. İsrail Kaptan biraz bahsetti Akdeniz'de. Ve Akdeniz'deki aslanlar için de öyle dedi. Biraz e, taraflılar. Biraz ırkçı gibi taraflılar yani diyor. Uygun değil diyor. Tamam. <laughs> Taraflı olmaları diyor. Bunu ama Arabistan'la ilgili e, bağlıyor. Oralara bağlıyor. Öyle diyeyim vesaire. Burada bir benzeri sohbetler döndü. Burada ne oluyordu? Kutlama yapılıyordu. Özellikle Kolordu komutanları tarafından. Burada diğer baylar da vardı filan yani vardı böyle. İsrail Akdeniz'e girecek kutlama yapıyordu. İsrail Akdeniz'e niye giriyordu? Ruslarla pataklamak için mi? Gürcistan'a gitmek için mi? Anladın mı? Öyle dedim, bahsettim tabii benim de şey ben tabii e, tabloları ben de bakıyorum tabii ama yorumluyorum bir şey ama vesaire yani. İsrail Kaplan'la bir orada bir görüşme böyle bir şeydir. Başka ne paylaştınız falan falan bir şeyler diyebilirsiniz. Ee, e, Marmara'da diyor konseylerin olmasını engelleyenler mi var diyor. Anladın mı? İşte burada Ergenekon'a ben bağlıyorum orayı olayı. Anladın mı? Burada Ergenekon'la da konuşan dedim. Sanırım suratına dedim hani dedim <laughs> Ergenekon'la dedim sanırım bir dedim ya siz Ergenekon sıra askeri olursunuz ya diyorum Tom Balcı olsa olur <laughs> diyorum. De Ergenekon ne ki falan dönebiliyor böyle sorusu olabilir. Yani daha çok burada Ergenekon ben konseylerin kurulmasını engelleyen örgüt olarak tanımla, tanımlıyorum, anladın mı? Vesaire. <laughs> Ama tabii hani bunlar da şöyle mi hani başkaları konsey kurmasın ama bizim konsey olsun şeklinde mi yoksa, anladın mı yani? Öyle söyleyeyim. Ee, sanırım bölgesel devletle ilgili sohbetlerde dönüyor hani bu Türkiye'de kurulur mu kurulamaz mı, neden kurulamadı ya da hangi partinin başbakanı olursa bölgesel devlet sistemine geçilebilir de yani burada İsrailler dediğim gibi hani siz <laughs> Türkiye'de ne yönetimsin bölge belli bölgesel şeysinden niye kim kandırıyorsunuz diyor, anladın mı İsrailler? Yani bu kadar yani aptal yok karşında, anladın mı diyor. Ona göre diyor. Dediler yani, anladın mı sohbetler sırasında. Böyle ve benzeri bir şey havalar vardı, anladın mı şey ama bir şey konuşmuyorum. Ben çıkarmaya çalışıyorum ama hadi çıkartamıyorum. Böyle bir sohbetler döndü işte. İsrail kaptanında da burada bir şey var. Yani sen İsrail kaptanı nasıl tanımlıyorsun? E, Tom Balcı e, benzeri <laughs> tanımlıyorum. Hadi anlatabildim. <laughs> Öyle söyleyeyim valla e, böyle yani. İşte böyle bir İsrail Kaplan'la aşağı yukarı böyle bir sohbetlerimiz olmuştur. E, kıdemli subaydım. beş yaşındayım ama kıdemli subayım. E, öyle söyleyeyim size vesaire.